Bir Ramazan'ı dahi geride bırakarak Kadir Gecesi'nden başlamak üzere bayram günü bayram da yapsak da içimiz buruk olarak devam etmektedir. Kudüs'te yaşanan hadiseleri biliyorsunuz. İnsanlar orada ölmektedir. Kaç kişi şu anda? Çocuklar öldürülmektedir. Oradaki ekrandaki izlediğimiz görüntülere baktığımız zaman insaf sahibi, kalp taşıyan bir insanın bakamayacağı bir görüntüler var. Bu kadar mı ki elinde hiçbir şey olmayan mazlum bu insanlara karşı bu kin. Artı orada ekranda görüyorsunuz İsrail insanları yok etmesi, ateşe verip etmesi, arkasında da mutluluk çığlıkları atarak orada halay çekmesi, eğlenmesi de bu da ayrı bir insanlık sorunu. Tabii şimdi siz diyeceksiniz ki bunlar nereden geliyor? Bu fıtrat nedir? Bu fıtrat normal bir insanın taşıyamayacağı bir tinet, bir yapıdır. Şimdi bunun derinliklerine ineceğiz. Özellikle Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bize bildirmektedir. Bunların vasıflarını, her şeyini aktarmaktadır. Ne yazık ki günümüz insanı kendi kitabından gafil olduğundan dolayı, Kur'an'ın içerisinde ne geçtiğinden haberi olmadığından dolayı sanki bunlar yeni oluyormuş gibi. Bunun bir tarihi derinliği var. Tarihten günümüze kadar taşınan ve Allah'a yapmadıklarını bırakmayan bir kavim var karşımızda. Şimdi ben burada tabii önce bazı ayetlerle giriş yapacağım. Kur'an-ı Kerim'de bu kavmi bize, Yahudi kavmini nasıl anlatıyor? Şimdi bunları adım adım izleyerek size izah edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 119. ayetinde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hiç şüphe yok ki biz seni hak olan Kur'an ile müjdeci ve korkutucu bir Resul olarak gönderdik. Olayı açacağız şu anda. Medine'de geçen hadiselerimiz var. Estağfirullah ve la tus'elu an ashabil cehim. Şimdi evet, bu sen cehennem ehlinden, cehenneme gideceklerden sorumlu değilsin. Ve artık ashab-ı cehimin halini sorma. Onlara ne yapacağımı ben bilirim demektir. Şimdi Allah'ın uyarısı burada. Bunlar neden söyleniyor? Şimdi bunun bir tarihi background'u var. Geçmişi var bunun. Bunlar oyun üzerine oyun çeviriyorlardı. Nerede? Medine'de. Medine'de biliyorsunuz Hazreç ve Evs kabileleri vardı. Hazreç daha fazla, Evs nüfus olarak daha azdı. Daha geçmişe geçelim. Şimdi burayı kavrayabilmeniz için Babil zamanında Babil hükümdarı ne yapıyor biliyor musunuz? Şimdiki Kudüs'e giriyor. Şimdiki Kudüs'e girdiğinde orada Yahudileri üçe bölünüyor. Birinci bölüm katlediliyor orada hükümdar tarafından. İkincisi orada kalıyor. Bir bölümü şu andaki Kudüs'te kalıyor ki şu andaki gördüklerinizin bir kısmı orada. Üçüncü grupta dünyanın belli merkezlerine dağılıyor. Ve bu grubun bir kısmı Hicaz tarafına geliyor. Diğer bir kısmı da Medine'ye geliyor.
Neden Medine'ye geliyor? Bilinçli. Çünkü Tevrat'ta Allah Resulü'nün geleceğine işaret var. Kitaplarında biliyor. Şimdi geleceğim o noktaya da. Orada Ahmet gelecek, Muhammed Mustafa gelecek ve Medine'ye hicret edeceğini bildiği için orada bazı Yahudi, 3 Yahudi kabilesi, Kaynuka gibi işte farklı Yahudi kavimleri orada 3 grupta oraya geliyor. Şimdi oranın nüfusu o zaman yaklaşık 9-10 bin bir nüfusa sahip Medine. Bunun %60'ını yaklaşık kim oluşturuyor? Evs ve Hazreç. Yani oranın Arap kavmi o zamanki. %40'ını da Yahudiler oluşturuyor. Yani yaklaşık 170 seneye yakın bu Evs ve Hazreç kabilesini birbirine düşürerek fitne fesat oyunlarla oranın yönetimini hep ellerinde tutmuştur bu Yahudiler. Medine'de daha peygamberimiz gelmedi. Peygamberlik geldi. Peygamberimiz onda Mekke'de olaylar dönüyor. Sürekli bu Evs ile Hazreç kavga yapıyor. Savaş yapıyor. Sürekli de Hazreç kabilesi savaşı kazanıyor. Hicretin 10. yılına doğru yaklaşırken, yaklaşmaya başladığında son bir savaş oluyor. Evs diyelim 5000 kişi ise Hazreç 2500 kişi nüfus olarak. Allah'ın izniyle bak. Tabi bunlar hepsi kaderi ilahide örülmüş. Peygamberimiz oraya geleceğinden dolayı sallallahu aleyhi ve sellemin zemin hazırlanıyor Allah tarafından. Nüfusu az olan Evs kabilesi nüfusu fazla olan Hazreç kabilesini yeniyor. Bu da bir Allah'ın hikmeti. Neden? O arada Yahudi, işte o Evs'in, Hazreç'in kabile başkanlarının, üst düzeylerinin hepsi o savaşta ölüyor. O arada yine seçim oluyor. Hazreç tabi yine fazla seçimde orada yönetimin başına kim geliyor biliyor musunuz? Bu da çok önemli. Abdullah İbni Selül yönetime geliyor orada. Hatta kendine ait makamına yönelik çalışmalar her şeyini hazırlamış. Çünkü alttan alttan çalışarak geliyor. Onu hazırlamışlar orada. Yönetimin başına geçecekken Peygamberimiz ne yapıyor? Medine'ye geliyor. Şimdi anlatacağım. Oradaki İbni Selül, bu Yahudinin de Abdullah İbni Selül kim biliyor musunuz? Uhud Savaşı'nda 300 tane Müslümanı geri döndüren münafıkların başıdır. Abdullah İbni Selül. Yani bugün Kudüs'te İsrail'in yaptıkları nereden geldiğini size geçmişini anlatıyorum şu anda. Nasıl geliyor olaylar? Kur'an'da bunu anlatıyor zaten. Gafil Müslüman Kur'an'ından haberi yok ki, kitabından yok ki. Allah Resulü ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Ahir zamanı anlatırken La yebga minel Kur'an illa resmi. Kur'an'ın resmi kalacak diyor. La yebga minel İslam illa ismi. İslam'ın da adı kalacak. Marka Müslümanı. Necip Fazıl'ın dediği gibi güneşi ceketinin astarı içerisinde kaybetmiş marka Müslümanları. Bunlar Müslümanım, kimlik Müslümanı. Şimdi bunu da anlatacağım size. Nasıl o oyunların içerisine girdiklerinden. Bir mümin bir delikten bir defa ısırılır diyor Allah Resulü. İkinci defa ısırılıyorsa aptaldır o insan. Şimdi buradaki oyunları, taktikleri Anlatacağım ki Müslüman şuurlu olması lazım. Şimdi Abdullah İbni Selül oradaki yönetime tam geçeceği sırada tabii Akabe beyatı oluyor. Birinci oluyor. İkinci Akabe beyatından sonra Resulullah Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'la birlikte Medine'ye hicret ediyor. Medine'ye geldiğinde Abdullah İbni Selül'ün başa geçme, yönetimi ele geçirme hareketi ne oluyor? İptal oluyor. İçinde zaten bir kin var. Bu arada Mekke o Akabe biatından önce Peygamberimiz İslamiyet'i anlattığı sırada hem Evs kabilesinden Mekke'deki o ticaret kervanına orada Panayır'a geliyorlar. Hem de hac için gelenler vardı. O gün Evs tabi nüfus yenmiş daha ilk defa, liderleri yok etmiş. İlk defa oraya geliyor Evs kabilesi. Oraya geldiğinde zaman ne yapıyor? Evs tabi son savaşı kazanmışlardı orada. Orada Medine ileri gelenler de öldü ya. Zemin azalıyor. Çünkü onların ölmesi gerekiyor. Neden? Peygamber geldiği zaman ne yapacak orada? Karşılarında bir sürü muhalefet oluşturacaktı. Allah kaderi ilahide anı örüyordu sürekli. Hazırlık yaptırıyordu. Evs kabilesi de Mekke'ye geldi. Kureyş'le ekonomik işbirliği yapma. O sene savaşı kazandılar ya. Hazreç kabilesi de o zaman bunlar da oraya geldi. Bazı sahabeler Esed bin Zürare gibi, ondan sonra bir takım sahabelerden önde gelen kişiler ki bunlar tabi ayrı ayrı hayatının incelenip bilinmesi gerekiyor. Onlar da oraya geldi ki neden geldiler? Onların geliş amacı da hac yapmaktı o zaman putperestlerin şeylerine göre. Fakat onlar da bilmiyordu. Yalnız Hazreç aynı zamanda Peygamberimizin baba tarafından dayılarıydı. Orada akrabalık bağı vardı Hazreç'le ilgili. Hazreç kabilesiyle ilgili. Şimdi Esad bin Zürare de bu kabiledendir. Peygamberimiz o gün Mekke'deki panayırda çadır çadır dolaşıyordu. Çünkü o anda da Mekke'ye giremiyordu. Neden giremiyordu? Çünkü Mekke'nin içerisinde amcası Ebu Talib'i kaybetti. Eşi Hazreti Hatice validemizi kaybetti. Kendini koruyacak kimse kalmayınca o da ne yaptı? Yalnız kalınca şeye gitti. Taif'e gitmişti biliyorsunuz meseleyi. Taif'ten tekrar geri Medine'ye girmesi için birinin koruması altına girmesi gerekiyordu. Hatta bazı müşriklerin korumasıyla da girme durumları oldu. Onları şimdi ayrıntıya girmiyorum orada. Oraya girmeyince o zaman dediler ki biz gidelim anlatalım. Kime? Çadır kurulmuş ya. Her taraftan bağladılar. Çünkü Taif'tekiler de dayı çocuklarıydı yani. Onlar taşladı etti, oradaki hikaye biliyorsunuz. Ondan sonra Mekke'ye giremiyor. Dediler ki çadırlara gidelim, tek tek anlatalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında o zaman kim var? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'la Hazreti Ali radıyallahu anh var. Peygamberimiz daha çadırlara gitmeden önce Ebu Cehil geliyor. Diyor ki bakın diyor, içimizden bir tane mecnun, yani cin çarpmış demek. Böyle birisi çıktı. Bizim hiç kavmimiz onu kabul etmiyor. Uçağı buydu zengin. Yani bizim önde gelen insanlarımız, varlıklı insanlarımız kabul etmiyor bunu diyor. Ama Peygamberimiz hemen çadıra giriyor. Kim var yanında? Oranın en zenginlerinden soylu birisi Ebu Bekir var. Örnek ortada. O zaman ne yapıyor? Yıkıyor kafadaki düşünceleri, kafa yapılarını. O gelenlerden kafası tabii sonkluyor. Ebu Leheb giriyor amcası. Ebu Leheb de orada diyor ki bu benim işte bizim akrabalarımızdandır. İşte bu Cin çarpmış, şunu yapmış, bunu yapmış diyor. Basit alıyor. Bizim sülalemizden, ailemizden kimse inanmıyor diyor. Peygamberimiz tabii çadıra giriyor. Yanında kim var? Hazreti Ali var. Ne yapıyor orada? Oradan da onu yok ediyor. Stratejik bunlar. Yani İslam tebliğ metodunda hareket edilmesi gereken önemli stratejiler var burada. Şimdi Evs kabilesi Kureyş'le anlaşmayı yapamadan dönüyor. Kabul etmiyorlar yani. Onlar yani Kureyş o zaman Evs kabilesi küçük diye onu adam yerine bile koymuyor. Onlar tabii arkasına bakarken neden? Etmemesinde de bir hayır var. Çünkü etseydi peygamberimize zorluk olacaktı. Yani bunlar yarın Medine'ye geldiğinde Musab bin Umeyr'i gönderdi orada mesela Esad bin Zürare gibi sahabe orada çalışma yaptılar Akabe'den önceki durumlarda. Eğer anlasalar da ne diyeceklerdi Evs kabilesi? Biz Kureyş'le anlaştık. Sizinle işimiz olmayacak diye. Allah ne yaptı orada? Kaderi ilahi örgüsünü sürekli örüyor. Orada ne yaptı? Anlaşmaya bozdurdu ve onlar Evs'ten de Hazreç'ten de daha sonra İslam'a girişler dahil olacaktır tabii. Ve Hazreç oraya gelişlerin haccın dışında gelişlerinden bir tane de şuydu. Gizliyorlardı bu gençler. 5-6 tane bir genç. Esad bin Zürare de içinde olmak üzere. Bu gençler sadece o gün o çadırda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiler, Müslüman oldular ve onlar tabi geliş nedeninin ikinci noktası da şudur. Medine'de Yahudiler kitaplarında haberleri vardı. Şimdi burada tabi ben ayette okuyacağım onları size. Tabi burada diyordu ki biz yani onlara kitap gelmedi, herhangi bir şeyleri yok onların. Yani gerekli bilgiler onlara verildi. Yani onlara bir burhan aktarıldı mı? Aktarıldı. Ve Tevrat'ta, İncil'de şunu anlatıyordu. Ahmet gelecek, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gelecek ve bu Yahudiler de orada diyordu ki bizim içimizden bir peygamber gelecek. O gelsin, onu da yanıma alın, biz size göstererek durumumuzu diyorlar. Hazreçli gençler de oraya geldiler. Bunlardan önce biz iman edelim ona diye. Tabi Resulullah'ı da görünce zaten hepsini yelkenleri indirdiler orada. Elhamdülillah orada Müslüman oldular ve daha sonra tabi Peygamber Efendimiz Medine'ye geldi. Medine'ye gelince mücadele başladı. Orada iktidarın başına geçmek isteyen münafıkların başı Abdullah İbni Selül tahtına oturamadığından dolayı ne yaptı? Buğz etme, düşmanlık yapmaya başladılar. Peygamberimize anlatıyordu. Peygamberimiz gitti onlar sallallahu aleyhi ve selleme tebliğ ediyor. Herkesten önce sizin iman etmeniz lazım. Neden? Çünkü sizin kitabınız Tevrat'ta da Hristiyanlar içinde diyor ki sizin İncil'de de diyor ne yapıyordu? Bu peygamberin geleceği bildiriliyordu. Siz fazla zorlanmadan hemen bu dine girmeniz gerekiyor diyorlardı. Fakat bunların içinde Abdullah bin Seleme gibi hakikaten Müslümanlığa girmiş, İslam'a Müslüman olmuş insanlar da vardır ki Kur'an bunlar içinde diyor ki bunlar bizim verdiğimiz kitapları, Kur'an'ı kıraatıyla, onun hakkıyla okuyan insanlar diye övmektedir. Ayrıca burada şu bilgiyi de vereyim ben size.
Ashab-ı Sefine de bu ayetin dahilinde bunlara aittir. Ashab-ı Sefine yani gemi ashabı denilenler, bunlar kimdir? Habeşistan'a hicret eden Cafer bin Ebu Talib ile beraber bir gemide gelmiş olan 32 tane Habeşistanlı ve 8'i de Şam rahiplerinden olmak üzere 40 kişi idiler. Bunlar da bu ayetlerin Allah'ın emirlerini yapan müjdelediği kişilerin arasına Ashab-ı Sefine de burada geçmektedir. Şimdi Yahudilerin içinde Müslümanlar olduğu gibi çoğunluğu ne yaptı? Dalga geçmeye başladı. Ve şimdi Peygamberimize orada şunu diyorlar. Dün orada söylenenler, Babil'de söylenenler ve bugün burada yapılanlar, dünya şu anda yapılanların arasında hiçbir fark yok. Şimdi göreceksiniz. Ne diyorlar Peygamberimize de biliyor musun? Allah'ı anlatıyor, Peygamberine de Tevrat'ta bildirildiği halde, İncil'de aktarıldığı halde, bunlar apacık bildikleri halde, bunu da tabii onun okumuş alimleri biliyor. Halkı da kandırmak için ne diyorlar orada? Sakın ha! Abdullah bin Seleme gibi Müslüman olanlara da onlar haşa bizim ayak takımlarımız, aşağıda olan insanlar ona gidiyor. Hatta bazıları diyor da siz ona göre iman ediyor gibi gözükün, sonra da bırakın diyorlardı. Taktik üzerine taktikler ediyorlar. Fitne üzerine fitneler kuruyorlar. Ve orada tabii çok uyanık olarak geliyorlar Peygamberimize aklı sıra şunu diyorlar. Diyorlar ki Yahudiler Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki gel bizimle bir müddet hoş geçin, bizi memnun et de sana tabi olalım diye bir teklifte bulunuyorlar. Şarta bak. Sanki bu şart nedir? Hazreti Musa'ya verilen şart. Hatırlıyor musunuz? Cenab-ı Allah o gün Babil'de Kudüs'e ne diyor? Musa Aleyhisselam'a, kavmine gidin diyor oradaki kavmi diye vurun kafasını çıkartın onları oradan siz yerleşin diyor Yahudiler o zaman. Yahudiler ne diyor? Ya Musa diyor sen git diyor, hatta Rabbini de yanına al diyor. İş bitince de bize haber ver diyorlar. Ne oldu ondan sonra? Sina'da 40 yıl Allah dönderdi durdu. Kimi? Yahudi kavmini. Neden? O üsttekiler, onu konuşanlar ölüp arkadan yeni nesil gelene kadar Sina'da onları sürekli 40 yıl dönderdi durdu. Peygamberlerin dinlemediklerinden dolayı. Tabi böyle deyince bunlar ne dediler? Gel bizimle bir müddet hoş geçin. Ya bizi memnun et, sana tabi olalım. Musa Aleyhisselam'a şart koştukları gibi tinet aynı, burada da aynısını yapıyorlar. Ama Allah oyunu bozuyor. Ve ayet geliyor. O anda diyor ki tabi bu teklifteki Yahudilerin art düşüncelerini anlatmak için ayet iniyor. Oradaki niyetlerini ortaya çıkartıyor. Diyor ki Estağfirullah وَلَنْ تَرْدَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ hatta tettebi'a milletehum. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen onların dinine uyuncaya kadar ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden asla hoşnut olmayacak.
Bitti. Kur'an ayeti bu. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen onların dinine uyuncaya kadar ne Yahudi ne Hristiyan senden asla hoşnut olmayacak diyor. Rabbimizin emri bu. Kur'an-ı Kerim'deki ayet bu. Şimdi siz düşünün bakayım. Yahudi ve Hristiyanlar seninle savaşa devam edecekler diyor. Bunlar sana bin bir tuzak kuracaklar. İşte her yerde ve her zaman rastlanan bir kör düğüm bu itikat, bu iman. İşte bu inanç, bu iman. Tarihten beri günümüze kadar gelen nokta bu. Kör bir iman şeklinde ne yapıyorlar? Devam ediyorlar. Bugün çocukları öldürürken, ağaçları keserken ibadet havası içinde öldürüyor. Şimdi bu itikat anladınız mı? Bu iman anladınız mı? Bugün orada öldürülen çocukları öldürüp arkasından halay çeken insanın haleti rüyasını düşünebiliyor musunuz? İşte Kudüs'teki şu andaki durum nereden geliyor? İşte Kur'an diyor ki bunların itikatı ve imanı bu. Aslında bu Hristiyan ve Yahudiler birbirlerine düşman da olsalar Müslümana karşı savaşa geldiklerinde hemen birleşebiliyorlar. Çünkü inançları bu. Eğer Müslümanlar bir bayrak altında İslami şuur içerisinde bir araya geldiklerinde nasıl bir kahramanlık gösterdiklerini bizden daha iyi bilmektedirler. Her ne kadar bunlar kendi aralarında farklı kafada düşman gibi gözükseler de söz konusu İslam olduğu zaman, ki şu anda Avrupa'da görüyorsunuz, söz konusu Müslümanın başörtüsü olduğu zaman nasıl birlik içerisine giriyorlar? Bunu görüyorsunuz. Bu bir din savaşıdır. Siz şimdi bunu burada söylediğin zaman yok canım öyle bir şey olur mu diyen budalalar da vardı tabii. Ama oradaki bunlar art niyetlerini daima gizli tutmaktadır. Bu misyonerleri biliyorsunuz. Zıvamer denen birisi Fas Casablanca'da orada büyük bir misyonerlerin, Hristiyanların toplantısında bu kişi bu misyonerlerin ekonomik parasını yönetenlerin başında birisi. Yani parayı sevk eden birisi. Bu adam o gün orada çıkıyor bir konferansında diyor ki, size orada kısa bir anekdot vermek istiyorum. Müslümanların durumları, kendi durumlarını görmesi için. Orada diyor ki, ey diyor işte misyonerler neyse, bir Müslümanı Hristiyan yapmaya çalışmayınız. Bu ne demek? Onu Hristiyanlaştırmaya çalışmayın. Ya zaten de yapamazsınız diyor. Ona enerjinizi kaybetmeyin. Bırak diyor ismi adı Ahmet olsun Mehmet olsun. Ha ölünce de diyor kiliseye gelmesine de gerek yok. Gitsin camiye. Adı ne? Mehmet, Abdullah, Ayşe, Fatma. Ama diyor onları bizim gibi yaşatın. Yani amelsiz bir Müslüman türedi şu anda. Nereden türediğini anlatabiliyor musunuz? Suyur düşman uyumu işte. İşte bunlar bunu ibadet havası içerisinde yapıyorlar bu işi. Seni sadece adın Müslüman, yaşantın kafir yaşayışı gibi ve ölünce de Müslüman olup camiye getiriyorlar insanı. Bu fark ediyor mu? Allah katında önem arz ediyor mu? Hayır. Gırtlağından yapışacaklar onu ölüm döşeğinde, o yumuşak döşeklere burnunu sürte sürte can verecektir. Neden?
Aynen onu yapan insanlar gibi bugün Kudüs'te ölen çocukları görüp de sessiz kalan insanlar da Allah katında hesabını verecektir. Herkes tek tek. Çünkü Allah insanları tek tek karşına alacak, soracak. Mesulsun. Etrafına herkesi anlatmak zorundasınız. Çünkü bunların insanlıkla bir alakası kalmamıştır. Öldürürken ibadet havası içerisinde öldürüyor. Kafalarına göre yazmış oldukları Tevrat ve İncil'ler gibi bu tip şeylerde kendi kafasına yani ilahili bırakmıştır. Hakiki Yahudiler Abdullah bin Seleme gibi bunlar Tevrat'ın da İncil'in de aslını takip eden insanlar ki Kur'an bunu izah ediyor. Kur'an geldiği zaman peygamberimize de iman ettiler. Onu da takip ettiler. Bunlar aslını devam edenler hakiki Yahudi ve Hristiyanlar. Ama onun dışındakiler içine farklı şeyler katıyor. Adam yazdı. Bir Müslümanın diyor Filistin'de ağacı kesmek sevaptır diyor. Ne yapacaksın sen buna? Çocuğu öldürmek sevaptır diyor. Sen şimdi adamın itikadında, inancında var. Sana ne üflüyorlar? Senin kulağına ne üflüyorlar? Demokrasi var efendim. Nerede demokrasi var? Oradaki çocukları öldürmek demokrasi mi? İnsan hakları varmış. Siz kimi kandırıyorsunuz ya? İnsan için insan hakları vardır. İnsan olmayanın insan haklarını konuşmaya ne gerek var? Ondan sonra kapı başvuruyorsun. Nereye başvuruyorsun? Birleşmiş Milletler'e. Niçin birleşmiş bu milletler? Kim için birleşmiş? İslam'ı yok etmek için birleşmiş. İstediğin kadar konuş. Yok insan hakları, dünya şeyleri. Müslümanların güçsüz kalması neden kaynaklanıyor? Kendi Kur'an'ına. Çünkü ne diyor Cenab-ı Allah? Çünkü de Allah'ın ve peygamberin emirlerine sırt çevirerek bu ümmet göstermiş olduğu yönden saptığımız için bunların hepsi başımıza gelmektedir. Ne demek bu? Yani sen şimdi oraya suçlarken komünist taktiğiyle, beynelmilel siyonist taktiğiyle, bağırıp çağırmayla, kınamayla İslam olmuyor. Olamaz da, faydalı da olamaz. Çünkü suç kimde? Müslümanda. Allah'ın ve Resulünün emrini attıktan sonra sen olay çözmeye çalışıyorsun. Çözemezsin kardeşim. Bedir'de örnekler ortada. Bedir'de 300 kişilik Müslümana 300 Müslüman. Bir tane at, 6 tane kalkan, 8 tane kılıç. Karşıda 1000 kişilik süvari ordusu. Savaşa girdiğinde ne oldu? Müşrikler diyor yani Müslümanlar savaşa girdiğinde orada daha elinde tahta şeyde ve tahtayı kaldırıyor. Karşısında kafası adamı uçuyor. Çünkü Allah diyor ki Celle Celaluhu 2000 tane orada süvari kılıçlı melekler, 3000'de yedekte arkadan toplam 5000 kişi hazır bekliyorlardı. Nasıl yardım ediyor? Yeter Allah'a inanan bir topluluk var karşında. Ha ne oldu? Musa Aleyhisselam'a inanmadılar. Lafını dinlemediler, sözünü dinlemediler. Allah'ın emrine itaat etmediler. Peygamberine itaat etmediler. 40 sene Yahudileri Sina çölünde dönderdi durdu. Onların ölüp arkasından yeni neslin gelene kadar.
Uhud Savaşı'nda 53 tane orada okçuyu koydu Peygamber Efendimiz. Bizi yukarıdan bir kuş gelip kapsa da götürse de yerinizden kımıldamayınız dedi. Ne yaptı orada? 70 kişi vefat etti ve Kur'an bunu bize izah ederken ne diyor? Peygamberin sözünü dinlemediniz. Dinlemediğinizden dolayı bunlar başınıza geldi. Ha, hatayı nereden arayacağız? Kendimizden arayacağız. Bugün bunlar başımıza nereden geliyor? Allah ve Resulünü bıraktığımızdan dolayı. Ya sen Müslümanım diyorsun, Kur'an'ın içinde ne var haberin yok ya. Ben Müslümanım diyorsun, peygamberin hayatını bilmiyorsun ya. Ben Müslümanım diyorsun, sen daha hadisleri bilmiyorsun ya. Nasıl can vereceksin? Allah'a inanıyor musun? Nasıl Allah'a inanıyorsun sen? Say bakayım Allah'ın sıfatlarını bana. Nasıl bir Allah'a inanıyorsun? Şeytan yoksa sana inanıyorum diyerek başka şeylere mi inandırıyor? Estağfirullah. Eraeyte men ittehada ilahehu heveyhu. Heva ve hevesini ilahlaştırmış günümüzün, çağımızın tereddütleri içerisinde. İşte gavur durmuyor, çalışıyor. Müslümanlar amelsiz bir Müslüman tipi türedi. Adı Müslüman, marka. Necip Fazıl'ın dediği gibi güneşi ceketinin astarı içerisinde kaybetmiş marka Müslümanları. La yebqa minel İslam illa ismu. İslam'ın ismi kalacak. La yebqa minel Kur'an illa resmu. Kur'an'ın resmi kalacaklardır. Cenazede öldüğü zaman indir aşağı, oku geç. Okuduğunun manasını da bile bilmiyor. Kur'an bu değil ki ya. Kur'an'ın içinde bilmiyor. Sen kabire girdiğin anda, tokatı Azrail'den yediğin anda seni mezara indirdiklerinde ilk soru nedir? Men Rabbike. Rabbin kim? Anlat bakayım Rabbini. Men Nebiyüke. Kim peygamberin? Futbolcuların hayatını bildiğin kadar, geceni gündüzünü bırakıp da gidip çoluk çocukla stadyumlarda ibadet havasında ıranıp her şeyi bildiğin halde sen peygamberin hayatını bilmiyorsan öyle kolay geçmeyecek hadise. Anlat diyecekler sana. O melekleri gördüğün gün aklın başına gelecek zaten. Öldükten sonra dirilmeye inanmama şüphesi, hastalığı var demektir. Hesap vermemeye inanmama hastalığı vardır. Bütün bunun altında bunlar yatmaktadır. Eğer Müslümansak baştan kitabımızı bilmemiz lazım. Ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Ben size iki esas bırakıyorum diyor veda haccında. Birisi Allah'ın kitabı Kur'an, öbürü de benim sünnetim diyor, hadisler. Sen biliyor musun bunu? Bunları sıkı sıkı tutarsanız diyor sizi hiç kimse yoldan çıkartamaz. Neden başımıza İsrail'de bunlar geliyor? İsrail niye orada Kudüs'te oluyor? Senin ecdadın ilahi kelimetullah uğruna Yavuz Sultan Selim atın üzerinde yatıp giden bir ecdadın vardı senin. Sina o çölü orduyla tek başına yürüyerek geçen birisi. Önünde Resulullah yürüyordu. Yavuz buydu. O görmüş olduğun Kudüs'ün etrafında surlarını kim yaptı? Kanuni Sultan Süleyman. Kim söyledi onu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında kendisine söyledi. Kimi gönderdi? Mimar Sinan'ı gönderdi direkt oraya. Sen bunları biliyor musun? Sen İstanbul'da Allahu Ekber deyip kıbleye yöneldiğinde nereye secde ediyorsun biliyor musun? İki mescide birden secde ediyorsun. Hem önünde öyle bir şey ki hem önünde ne var? Mescidi Aksa ve Mekke var. İkisine birden Müslüman burada. İşte senin ecdadın Neden aldı İstanbul'u? İstanbul, Kudüs, Mekke. Bu üçlüye dikkat edeceksin. Bunu okudun mu tarihini? Okumadın. Neden? Herodot'un tarihini okumaktan, Batı tarihini okutmaktan kendi özünü okuyamadın ki. Kendi yani sanat adı altında, yok bilmem sanat etkinlikleri adı altında neyi okuttun sen? Dünya klasikleri filan romanları basit, hafif yaşamışlar. Fe ummuhu haviye. O hafif yaşayanların anası da diyor haviyedir diyor. Yaşamış basit basit, ağırlık yok. Kendi özünü okuyamamış. Ondan sonra ne yapıyor şeytan? İşte bu şekilde getiriyor getiriyor, uyumuyor. Mezara kadar gidiyor. Ondan sonra uyansan ne çıkacak ya? Ondan sonra uyansan ne olacak? Yediğine de dikkat edeceksin. Şeytan dediğin bugün Yahudi ile işbirliği yapmış, dünyada yürüyen ayaklarıdır bunların. Seni her taraftan kuşatmış ahtapot gibi. Ne diyor sana? Onların neslini de bozacağız, yediği gıdaları da bozacağız. Bozmuyorlar mı bugün? Bugün bozmuyorlar mı? Onu bırak, size İslam'ı bile anlattırmıyorlar ya. Benim gibi cahil bir adamı çıkıp burada konuşuyor. Neden konuşuyorum zannediyorsunuz? Kendi memleketinde bile parayla para ödenen profesör kırıklı insanlar şu anda televizyonlarda çıkmış size dini yanlış anlatıyorlar. Alakası bile yok. Benim bu cahil aklımla Kur'an'daki bu ayetleri gördüğüm kadar onlar görüyor mu? Görmüyor mu bunlar? Görüyor. Neden anlatmıyorlar? Anlatamazlar. Çünkü para alıyorlar. Gerçeği öğretmiyorlar. Onun için her bir mümin yani mükelleftir, açacak, okuyacak kardeşim. Geleceğinin planlıyorsan, hedefini kilitliyorsan, akıllı bir adam öldükten sonra dirilmeyi hesaba katar, kendini de ona göre ayarlar diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. 3 günlük dünya, dünya senin olsa ne olacak ya? Sonunda ölüm olduktan sonra istediğini kazar. Adamın diyor estağfurullah ve kîle men rak ve zenne ennehul frak. O gün onun gırtlağını, burnunu o yumuşak döşeklere, o villaların işte burnunu sürte sürte canını verirken heyhat heyhat anlayacak ama iş işten geçecektir. Gavuru da tanıyacaksın, dünya siyonizmini de tanıyacaksın, Kur'an'ını bildikten sonra, Allah Resulüne dayandıktan sonra sen bunları anlayabilirsin. Yoksa onların sana verdiği kitaplarla hümanizmi öğrenirsin. İnsancıklık neymiş? İnsan. Ne insanı? Çocuğu öldüren insan. Bugün Batı medyasında, Amerika medyasına bakın. Nasıl yalan söylüyorlar? Haksızın yanında nasıl duruluyor? Bunun hepsinin başımıza gelmesinin tek nedeni suçlu İsrail falan değil kardeşim. Suçu kendinde ara. Adı Müslüman olup namaz kılmıyor. Adı Müslüman olup kitaptan haberi yok. Adı Müslüman olup peygamberini tanımıyor. Sen nasıl Müslümansın ya? Bunu nasıl getirdiler? Planlı, tarihten beri planlı getirdiler. Hatırlıyor musunuz 7 düvel Çanakkale'ye girdiğinde? Yenemeyince gittikleri zaman İngiliz parlamenter çekmesizden bir kitap çekiyor. Kaldırıyor yukarı. Ne diyor biliyor musun? Gladstone namında dinsiz, Allahsız, kitapsız. Ne diyor? Kur'an'ı çıkartıyor. İngiliz parlamenterleri böyle gösteriyor. Diyor ki bu kitap var ya, bu kitap diyor. Müslümanlarda olduğu zaman, Müslümanlar bunu anladığı zaman siz topla tüfekle hiçbir zaman bunları yenemezsiniz.
Ya bu kitabı yok edeceksiniz ya da Müslümanları bu kitaptan uzaklaştıracaksınız. Kitabı yok edemezler. Neden? Allah'ın ahdi var. Kıyamete kadar Kur'an'ı dokunamayacaklar. Bitmiştir. Onu biliyorlar. Senden daha iyi biliyor senin kitabını. İkincisi nedir? Müslümanları Kur'an'dan uzaklaştırma. Dilinden dişinden anlaşılmayan bir kitap var karşınızda. Okuyor. Resulullah'ı tanımayan bir aileler ortaya çıktı. Adı Müslüman olup 3 kuruş sağa sola yaptığı verdiği sadakayla kendini cennette yerini arayan, cennet köşklerini hayal eden insanlar var. Kapınıza eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelip zilinizi çalsa, evdeki çocuklarınız onu kabul eder mi etmez mi? Soru bu. Düşünün kendini, hasibi kablu en tuhasabe, hesap olunmadan önce kendinizi hesaba çekiniz. Hatayı orada değil, ben İslam'ı Allah'ın emrini ve Resulünün emirlerine uymadığımdan dolayı bu tokatları yiyorum, bunlar başıma geliyor. Allah bizi korusun, sizi de korusun. İşte Kur'an'ın ilk emri neydi aziz kardeşlerim? İkra, oku. Sürekli okuyacaksın. Kitabını baştan tanıyacaksın. Arapça bilmiyorsan Kur'an okumasını öğreneceksin. Arapça öğrenmeye çalışacaksın. Manayı anlamaya çalışacaksın. Göreviniz bu olacak. Başka göreviniz yok. Allah hepimizi bu tür fitneleri, fücurlardan, Deccal'ın şerrinden, dünyadaki ayaklı şeytanların şerrinden, hoca kılıklı televizyonların karşısına çıkıp da İslam'ı yanlış anlatanların şerrinden bizi uzak eyleyerek kendi kitabımıza bizi kendimizi yönlendirmesini Allah'tan niyaz ediyoruz. Allah bizi de sizi de her çeşit kötülük felaketlerden korusun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.